Birkaç gün önce, tam bir Aralık iki bin yirmi beşte aklıma bir fikir düştü. Dedim ki, sıfırdan YouTube kanalı açsam ne olur? Kaç güne uyurken bile para kazanan adamlardan olurum. Ama sonra kendime dönüp, çok dürüst bir şekilde dedim. Kanka, büyük ihtimalle hiç olamazsın. Ama işte, bazı fikirler var ya, insanı rahat bırakmaz. Bu da öyleydi. Peki neden YouTube'dan gelir elde etmek istiyordum? Burada işin asıl sebebi geliyor. Çünkü benim bir hayalim var. Çocukluğumdan beri. Hatta öyle bir hayal ki, hala peşimi bırakmıyor. Bir karavanım olsun. Ve onunla dünyayı gezeyim. Ama nasıl? elli yaşında, emekli maaşıyla mı? Yok ya. Ben bunu gençken, enerjim varken yapmak istiyorum. Bu yüzden sabit bir işte, masa başında oturup ömür tüketmek bana göre değildi. Daha özgür bir gelir kaynağı lazımdı. Ve işte bu yüzden YouTube fikri hep kafamın bir köşesindeydi. Ama bir sorun vardı. Hatta birkaç tane. Bende ne vardı? Edit yok, kamera yok, tecrübe yok. Bir tane laptop var ama. Öyle bir laptop ki. Açınca sesi veriyor. Fan sesi o kadar yüksek ki, kedimiz olsa kaçardı. Derken bir gün. Tam böyle pes edecektim ki YouTube'da çizgi animasyon tarzında bir video gördüm. Birkaç bin izlenme almış. Dedim ki, oha. Bu kadar mı yani? Ben de yaparım lan. Hemen eğitim videolarını izlemeye başladım. Ve şuna şaşırdım. Animasyon yapmak sandığım kadar zor değilmiş. Neden başlamaya karar verdim? Çünkü bir yerden başlamazsam. Karavan hayali hep bir gün olarak kalacak. Bir gün dediğimiz şey var ya. Genelde hiçbir zaman demek oluyor. Bu yüzden bugün başladım. Bu videoda bunun ilk adımı. Ve eğer hala buradaysanız, demek ki işimi iyi yapmışım. Bu benim ilk videom ve eğer hoşunuza gittiyse, destek olursanız çok mutlu olurum. Sonraki videonun ne olmasını istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Gerçekten merak ediyorum. Ve tabii ki, hepinize bir çay borcum olsun. Ama sallama değil, Rize çay tabii.